Merhaba arkadaşlar. Zirve Finansman Ön Muhasebe eğitimlerimize yeni bir video ile devam edelim. Bu videomuzda cari hesap ekstresi, yani cari hesap ekstresi sizden istendiği zaman ne yapmanız gerekiyor onu bir görelim. Kaç farklı şekilde cari hesap ekstresi alabiliriz ve cari hesap ekstresini aldığımız bir firmada bir hata gördüğümüzde bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere şimdi. Cari hesap ekstresi sizden istendiğinde, böyle bir şey talep edildiğinde cari menüsüne giriş yapıyoruz. Cari menüsünün içerisine giriş yaptıktan sonra yukarıda hangi firmayı istiyorsanız, örneğin kademe olsun, yazıyorsunuz firmanın ismini. Şimdi burada bizim hiç filtreleme yapmadan, yani hiçbir seçenek sunmadan alabileceğimiz bir ekstra var. En fazla tarih buradan verebiliriz. Başlangıç ve bitiş tarihlerini verebiliriz ama onun haricinde işte hani ne bileyim belge türü seçemeyiz ya da işte ne bileyim işlem türü seçemeyiz, tutar seçemeyiz. Bunları yapamayacağımız için direkt olarak alabileceğimiz bir ekstra türü var. Bu sol köşedeki ekstra yazdır. Buraya girdiğiniz zaman buradan ekstrayı direkt olarak alabilirsiniz ve bunu isterseniz yazdırabilirsiniz, isterseniz kaydedip mail atabilirsiniz. Bu bir seçenek. Tabi buradaki örnek veriyorum, ikinci ayları dahil etmemek istemiyorsanız başlangıç ve bitiş tarihlerini buna göre verip tekrar ekstrayı aldığınız zaman sadece ve sadece ikinci aydaki, özür, şöyle yapalım, başlangıç 01 02 2021, bitiş tarihi çok önemli değil. Gördüğünüz gibi şimdi ekstrayı al dediğimiz zaman sadece ikinci ayın hareketini görebiliyoruz bu şekilde. Bu tek yapabildiğimiz filtreleme türü. Ama raporlar seçeneğinden bu işi yapacak olursak raporlara tıkladığımızda bir numaralı cari hesap ekstresine geldiğimizde burada istediğimiz şekilde başlangıç ve bitiş tarihlerini artı yapacağımız işlem türlerini bile buradan seçebiliriz. Öncelikle mesela buradan başlangıç cari hesap kodu, ana cari hesap koduyla karıştırmayın. Bizim için önemli olan cari hesap kodu. Şimdi burayı açtığınız zaman kademe yazarsanız gelmez ama F1 yaparsanız liste açılır. Yukarıya geliriz. Kademe yazaraktan seçim yapabiliriz. Ve bitişe de aynı kodu verdiğimiz zaman arkadaşlar buradan işlem türlerini de görüyoruz aynı zamanda. Mesela sadece satış faturalarını görmek istiyoruz diyelim ki. Şuradan satış faturasını seçtim. Onun dışındaki seçenekleri iyi okursanız, iyi analiz ederseniz ne zaman lazım olacağını da çok iyi anlarsınız buradan. Göster dediğim zaman Çıkmadı bende. Tekrar bir temizleyelim. Filtreleri temizleyelim. Önce bir hareketlerine bir bakalım kademenin. Şöyle yapalım. Hangi hareketler girilmiş onu bir görelim. Göster diyelim. Hiçbir seçenek vermeden satış faturaları var. Tabi satış faturalarının tarihi 1. ayda bir satış faturası var. 17.2'de bir satış faturası var. Ben sadece tekrar bir açayım, bir şeye bakmak istiyorum. Ben mesela gelen havalenin görünmesini istemiyorum. Sadece satış faturalarının görünmesini istiyorum. Burada işlem türlerine geliyorum. Bütün işlem türlerini çıkarıyoruz buradan. Sadece satış faturasını bırakıyorum. Mesela gelen havalenin de olmasını istemiyorum. Bunları da aslında çıkarsak da olur, çıkarmasak da olur ama yine garanti olsun diye çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar zaten olmadığı için çıkmayacaktır ama hani her ihtimale karşı buradan göster dediğimiz zaman sadece gördüğünüz gibi satış faturalarını alabiliriz. Bunu tekrar yine yazdırabilir veya kaydedip mail atabilirsiniz arkadaşlar. Yani zirve finansman programında ekstre almanız gerektiği durumlarda yapmanız gereken işlem bu arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.